Sese doğru. Ümidiyle beraber Hasan abi kazanacağıma doğru. Gelin gençler, Ümit'in haber.
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Bu sefer kazanacağız mı Ümit?
Abi kazanacağız.
<laughs> Ya ha.
Kazanacağız, başka rol yok.
Ha.
Bu, e, bu en eskilerden. Aga be.
Evet. Dönecek mi dönecek bir şeyler olacak. Evet hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gençler devamını istiyorsanız süper bir like. Ben hangisiyim? Ben en öndeyim.
Easy abi, easy.
<coughs> O zaman Allah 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 Allah.
Burası easy.
Aman aman aman.
Dun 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 dun.
Aman dur bir sakin. Hiç göremiyorum.
Hop.
Nerede millet? Abi millet çok pis yardır.
Hop.
Hayır!
Hop.
Ya ya şaka olmalı ya. Şey vurdu bana. Topaç vurdu. Gene vurdu.
Allah.
Gene vurdu. Gene vurdu. Gene vurdu.
Allah.
Çok iyi. Gerçekten ben bu oyunu çok özlemişim Ümit oyunu ya.
Abi çok sakin olmanı istiyorum.
<coughs> Benim valla bu dakikadan sonra sakin olmam çok zor. Lütfen bir yerlere değmeyeyim. Bir yerlere değmeyeyim. Abi dur, gözüm yaşardı öksüreceğim diye göremiyorum önümü.
Abi ben bitirdim.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Artık Hasan abimi izleyebilirim aha.
Oğlum ben...
Evet abi çok iyi gidiyorsun.
Ümit sakin olmaya çalışıyorum ama...
Sakin abi, sakin.
Yaklaştın mı?
Evet bitirdin.
Göremiyorum ki.
Devam devam, daha yeterince kişi de var zaten.
Araya maraya düşmesin de.
Hadi bakayım.
Ha? Qualified dedi. Ay vallahi dur gözüm yaşardı, göremiyorum.
Bitirdin abi, ara finish işte.
Ve bu leveli geçiyoruz.
Easy.
Easy easy. Ve kaldı yirmi üç kişi. Ya ikimizden biri artık bir final oynasın adam gibi ya Ümit ya.
Final oynarız da abi, win sıkıntı. Final hep görüyoruz.
Sen kazanırsın, ben sana güveniyorum, hadi. <clears throat> Hadi. Bu neymiş? Hı?
Abo. Abi şunlar gelip vuruyor.
Avoid the charging Rhino.
Biz de düşmemeye çalışacağız.
Geçmiş olsun. Benden buraya kadarmış. Ya Ümit devam edecek.
Kaçarsın abi, bir şey olmaz.
<laughs> Ben burada ya bana kesin bütün hepsi bana saldıracak. Bunu ilk defa görüyorum ben.
Evet, arenanın içinde kalmaya çalışacağız işte.
Bismillah. Nasıl olacak?
Haydi bakalım, şu rhinolar çıkacak. Allah! Geliyor rhinolar abi.
Ee, bana mı geliyor? Gelmiyor ki hani.
Bak birden yardırıyorlar, dikkat et. Bak.
Ha yo, bu easy bana ya. Bu bana çok easy, çok easy.
Tabi tabi canım.
Yok ya bana var ya bir tanesi bile gelip vuramaz ya Ümit.
Bir dakika durmamız lazım burada, bir dakika.
Ben ortada duruyorum abi.
Lan şaka mı?
Dönen şey.
Ümit ko- koşu yoluma kafa attı.
Ya Hasan abi yapma. Nasıl düştün ya?
Abi normal kaçıyorum, koşu yoluma uçtu ya.
Yes!
Tamam Ümit geçti.
Tırladım. Oo.
Ya ilk bir şey gösteriyordu da o altın kafalı bir şey gösteriyordu o mu?
Abi sendeki gibi vurdu bana. Aa benimki Useless Fly dört yüz altmış yedi.
Al işte isim koymamış kendine.
Abi başka ninja yok ki zaten.
Ya bana bana ne yaptı biliyor musun?
Ninjayım ben.
Bana bu tarafa doğru rastgele gideyim dedim, tamam mı? Koşu yoluma doğru attı kafayı. Evet, bir sonraki rollout.
Oo bir daha rollout.
Haydi bakalım Ümidi.
Burada biraz şans da önemli. Çünkü meyveler gelip kafa atıyor.
<laughs> Kafa atan meyveler. Bakalım.
Haydi kaç kişi elenecek? beş. Hayatta da kalır mıyız ya? Deneyeceğiz. Şöyle.
Ümit nereye gidiyorsun aşağılara falan?
Abi burada şey var ya, duvar. Duvara saklandım meyvelerden. Aa!
Ay!
Çekilin lan. Hop. Yes!
Yay!
Finaldeyim.
Ümit'in finalde dokuz sekiz kişi alırsın Ümit ya finali. Ha?
Evet.
Ya slime'lı gelmesin bir şey ama ya.
Hayır slime ama bu şey böyle tırmanmalı.
Ben anlayamıyorum orada mesela bu mavi slime zarar mı veriyor?
Hayır abi mavi değil, böyle pembe slime topları gelecek, ona dokunan ölür.
Hadi bakalım tamam.
Yani ben de bir iki defa oynadım burayı ama çok zor ya.
Ümidi Ümidi halleder.
Bak.
Ümidi halleder. Ben niye Ümidi'yi izleyemiyorum şu anda? Yandakini izleyebiliyorum. Useless Fly.
Abi bu G T A beşteki kafamıza tırlar yağıyordu ya o.
Evet Ümidi diyor ki G T A beşteki tırlar kafamıza yağıyor. O diyor Useless Fly izliyoruz şu anda.
Bak abi geliyor slime topları. Anne.
Hala. Oğlum korkma la o kadar. Baksana sana değmeyecek bir onda. Geliyor bir tanesi Ümit.
Oh.
Ortada dur. Dur. Sol sol sol.
Oh.
Hah bekle orada bekle, bir şey yok. Gelmiyor bir şey. Ben bakıyorum bir yandan.
Daha tek bir kişi elendi. Bu ne ya? Ne oluyor lan? Oha! Ordu halinde geliyor.
Ben diğerlerini izliyorum. Aa, bir tanesi olduğu yerde duruyor Ümit. Ve ona hiç değmiyor.
Hocam süre sayar mısın artık? Hepimize bin ver. Öyle oluyor abi, biliyor musun?
Vallahi mı?
Oha. Evet abi süre...
Oğlum dört kişisiniz.
Hayır ya!
Hayır. Ya bunlar yerinden bile kıpırdamıyor.
Abi.
Bunlara değmiyor ya.
Abi bunlar makina ya. Dislike. Böyle final mi olur ya?
<laughs> Dislike. Pekala bir defa daha girdik, bakalım ne gelecek. Finali Ümit kaybetti ama final oynadık en azından. O bizim bir tane kazandığımız vardı ya, ikimiz sona kalmıştık.
Geçersin abi, geçersin. Evet.
<laughs> Ay çok güzeldi o ya.
Videoda.
Gençler izlemediyseniz izleyin, videosu var yani şeyde S S G L kanalımızda. Orada ikimiz kaldık tek finale. Ümit kendini feda ettiydi orada.
<laughs> O çok iyiydi ya.
<laughs> Aynen valla. Gene bir final oynamak istiyoruz beraber. No panik ve görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Haydi bakalım, geçmiş olsun sayın seyirciler.
Kendinize dikkat edin.
Hop. Selamun aleyküm.
Oballah.
Lattattar, lattattar. Lattattar, lattattar. Baba oynuyor ya. Baba oyunu oynuyor ya baba. Ay zıplayamadım onu. Aşağı düştüm no.
Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam.
Dur. Hop ben de tutundum. Lan nereye? Tamam şuradan çıkalım. Niye zorluyorsak?
Yardırmaya devam.
Güzel atlayış. Mükemmel atlayış. Yarışmacımız Yaşar. Ulan millet ne ara bu kadar öne gitti ya? Bir kestirme bir yol mu buldular? Ne yaptılar?
Abi millet yardırıyor.
Ya şaka olmalı yani. Hayır. Lan aşağı düşüyordum orayı kestirmeden gideyim derken.
Hop.
Bismillah. Oy hızlandım.
Dur.
Ya o şeyleri tutunamıyorum ya bir türlü.
Ve ben bitirdim.
Ya şaka mı oğlum, ben neredeyim?
Abi yardırmaya devam.
Ya çıkamıyorum. Hop.
Tamam tamam daha yes.
Yay baby. Üç kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Dislike.
<laughs> Ümit abi.
Beğenmedim abi haritayı.
Ümit abine dislike atıyor.
Hiç güzel değildi.
Ve başlıyordu rengarenk parkurumuz.
Oo bu ne lan? beş yüz kilometre.
Abi ben sol tarafı seçeceğim, yardıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bana dokunmayın.
Aynı yerde doğmadık.
Bana dokunmayın. Hop. İşte bu denge olduğu için başkalarına bağlısın ya, o çok gıcık. Oha oha.
Beyler dikkat, yavaş beyler yavaş.
No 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 no. Son anda güzel.
Allah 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 hop.
Allah'ım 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 ne olur. Ay yamuldu orası, yamuldu.
Hop.
Orası bir yamuldu. Güzel güzel, iyi gidiyorum ben. Aman aman.
Hop.
Devrilecek o. Devrilecek o.
Abi iyi yardır, on üç kişi geçecek sadece.
Vallahi mı?
Evet.
O zaman izleyin abinizi. Riskli bir yerden gidiyorum. Ya ne alaka ayna mayna? Selamünaleyküm.
Yardırın beyler.
Babanız geliyor, çekilin. Woohoo! Vallahi çift atlama.
Beyler koşun beyler.
Oğlum nasıl Ümit? Benden daha nasıl bunlar hızlı gidebildi? Ama ama burada var ya, aşağı düşen kaybeder.
Hayır. İlk defa takıldım ya.
O kadar basit. Hayır değme bana.
Olamaz. İlk defa takıldım ya.
Lan soldan gideyim ya. Hayır! Nasıl? Ne alaka? Ya.
Aman abi aman.
Nasıl çarptı abi o bana?
Abi sekiz oldu.
Hello.
Çabuk abi. Son beş kişi.
Ümit geliyorum da. O beş kişiye yetişemeyebilirim.
Ben bitirdim.
Yetişirim.
Son dört.
Yetişirim. Hop fake attım. Çok güzel.
Hadi Hasan abi son iki.
Allah Allah Allah. Ümidi kazanacağım.
Koş abi.
Koştum Ümidi.
Yes.
Yes be.
Oo.
Aşağı düştüm bir daha.
Abi sendeki bir kişi daha geçti bitti.
Of.
Yarı final o.
Güzel. Yarı final oynayacağız.
Kalmış on üç kişi. Bakalım güzel bir yarı final versin be. Yarı finali geçersek finali oynarız Ümit'le. Slime olmasın da ne olursa olsun.
Allahu Ekber. Hay Hasan abi niye niye söylüyorsun ya?
Ya slime olmasın dedim. <laughs> Bu ne Ümit? Avoid the slime.
Abi işte slime'lara dokunan eleniyor.
Oğlum final gibi yarı final ama bu ya.
Evet final gibi ve şu dönen şeyler de slime, bak dikkat et.
E bir şey hareket etmiyor Ümit.
Bak şu slime'lar yavaş yavaş hareket ediyor abi. Anneciğim. Hah, geliyor slime'lar.
Şu şu şeyler dönmeyecek değil mi o zımbırtılar?
Yok abi yok, sadece slime'lardan kaç. Bir kişi elenmiş bile. Dört kişi daha elenecek. Oradan Jort.
Bismillahirrahmanirrahim. İşte onlar hareket et.
Ah! Harekete başladı abi.
Onu dedim ben Ümit.
Ah, ah, bunlar ne?
Çok konsantreyim, çok.
Hadi Hasan abi hadi.
Aşırı konsantreyim Ümit.
Kimse de ölemiyor lan. Final bu bildiğin ya. Abi bu bildiğin final ya.
Evet oğlum. <gasps> Slime geliyor. Ümit bir siyah toplar düşüyor.
Üç kişi elendi. iki kaldı. Abi gittikçe zorlaştırıyorlar kimse elemediği için. Diyor lan elenin artık. Üç kişi elendi lan, bir kişi elemiyor ya.
Eyvah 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 eyvah. Oy!
Yes!
Yes, qualified!
Oh!
Qualified bebeğim.
Oh!
Oğlum ter döktüm. Bir kon konuşmadım Ümit.
<laughs> Abi konuşamıyorum bile.
Konsantre oldum yani.
Like bu güzeldi.
Ay gençler final oynuyoruz.
İki kişi final.
Yay! Yay!
Oo.
otuz iki bin beş yüz like. Güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin.
Hadi hocam ver güzel eğlenceli bir şey.
Oha hemen seçti. Bu ne oğlum?
Abo.
Ümit ben bunu be...
Abi üç katlı buz var.
Hiç yapacağım bir şeye benzemiyor.
Abi elinden geldiği kadar kenarlara çok gitme.
Dokununca mı kırılıyor?
Bak üstünde dur, tık kırılıyor, görüyor musun? Çok koşma abi, bir adım bir adım yürü etrafta. Çünkü bir de buzlu ya, kayıyor. Bak oyun hızlı bitsin diye nasıl kırıyorlar ya. Çirkefler.
<gasps> Aşağı düştü kaydı buzdan.
Abi de kenarlara çok gitme dedim.
Abi kayıyormuş ya.
Evet kayıyor hafif.
Ben işte o kaydı mı bir şey abi bana, bana da kayıyor yani. Ümidi yapar alır bunu.
<laughs> Ama ben dedim ki çok koşma.
Ama mecbur gittim oraya. Kimse gitmemişti çünkü.
Nasıl kırıyorlar lan bitsin diye.
Abi çok gıcık bu. Hadi Ümit.
Abi ben bu tarafta takılacağım. O yerleri çok kırdılar. Nereye gideceğiz?
Ee, her yeri kırdılar.
İşte havada kalan. Hayır!
Hayır ya.
Hayır ya!
Kaldım ki.
Ya sonuçta atlıyorlar baksana ya.
Şuna bak. Abi başka birinde kalsaydık bu üçü birden düşecekti be.
Ya olsun. Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir.
Çok zor ya.
Kazanamadık bu sefer ama olsunmuştu. Sizi çok çok seviyoruz. Daha fazla istiyorsanız böyle eğlenceli videolar. Hangi